Ablamın odasını birazcık dağıttım da bence biraz daha dağıtabilirim buraları. Bu neymiş ayol? Bunu dökebiliriz. Tamam. Şimdi bunları biraz dağıtalım şöyle. Böyle. Oo, yarasın. Oo, cüzdan buldum. Ey. Oo, maden. Ha, bu benim olsun. Tamam. <laughs> Şöyle bak yüzünden. Oh tamam, bu kadar yeter şöyle. Oh. <laughs>
Cookie. Sen niye benim odamdan çıktın? Oranı niye tutuyorsun?
Gidince görürsün.
Ya Hiranur buraya gel, ne yapıyorsun sen? Hiranur bak beni çıldırtma.
Git ya.
Ne gitti? Benim odamdan çıktın. Buranı niye tutuyorsun?
Kalbim çok hızlı atıyormuş, ona bakıyorum.
Kalbin ortada mı senin Hiranur?
Evet.
Ay. Ben bir odama bakıp geliyorum, burada bekle.
Çıldırma.
Ne demek çıldırma?
<laughs>
Hiranur! Hiranur!
Bunu da hemen alır benden. En iyisi uyuyayım ben. Evet, çok uykum geldi benim. Uyuyorum. Anam. Ay, geliyorlar.
Ya paramı almış ya. Bu kız iyice şımardı. İyice havalandı. Bu ne oluyor buna, ben hayırdır anlamıyorum ya. Görecek o. Onu göstereceğim cezasını. Beklesin o. Anne!
Ay Cookie ne oldu oğluşum ya? Zeynep.
Odamın haline bak.
Ay ya hep karman çorman olmak zorunda mı senin bu odan?
Ya ben mi dağıttım? Hiranur dağıttı ya. Bir de paramı da almış, hala vermedi. Gitti uyuyor ya.
Uyudu mu?
Uyuyor.
Çok şımardı çok.
Ben de öyle dedim. Şımardı dedim. İyice çıldırtıyor beni dedim.
Ona bir ders verelim.
Bence de.
Kalktın her tarafı, hatta önce terastan başlasın. Bayağı da terası temizlemiyoruz. Orayı bir temizlesin, bir kendine gelsin.
Bence de yetti ulan.
Kalk çağır kalk.
Gel. Biz gelince oynamaya başladık.
Şuna bak ya, derin, derin uykuya dalmış. Hiranur.
Uyan.
Kalk.
Uyan. Ne yapıyor be?
Bu nasıl bir uyumaktır ya? Kalk hadi.
Şimdi Cookie seni ısıracak.
Kimin ısırıyordu valla.
Dokunma diyor. Hiranur kalk çabuk. Seni şımardın. Bak.
Uyandı ya.
Hoşuna gidiyor Cookie'nin senin öyle yapması.
Ya kalk.
Kalk kalk kalk. Hadi teras temizleyeceksin. Çok şımardın sen, kalk. Hadi.
Teras mı?
Evet.
Teras.
Kalkar mısın?
Biz hiç dokunmayacağız.
Ben.
Hepsini sen temizleyeceksin.
Evet. Camları da sileceksin. Yağmur yağdı, leke oldu. Hadi. Zeynep tut kaldır.
Korkuyorum.
Ay.
Olmaz.
Zeynep tut kaldır şunu.
Öncelikle şunu bir...
O geri çıkar ki oraya.
Aa! Yeter!
Mahsustan bari Cookie sana saldırsın diye yapıyor.
Evet.
Kalk. Kalk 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 tut. Eli aç şimdi beni ısıracak. Kalk dedim sana artık, kalk.
Ya kalk hadi kalk.
Ay bak gene çıktı oraya ya. Gene korumaya aldı onu.
Vallahi ya.
Hadi Hiranur düşeceksin, şımarma ya.
Ya ne yapıyor ben anlamadım ya.
Kalk. Düşmeye çalışıyor kesin.
Evet.
Aa, gerçekten düşüyor.
Ah. Zeynep şuna yardım et kalksın. Çok şımarık. Cookie. Cookie işte öyle ezilirsin.
Aa, ayağım acıdı.
Çabuk hemen kovayı movayı getiriyorum. Teras temizliğine başlıyorsun. Hadi bakalım Hiranurcuğum, öyle şımarmakla olmuyor bu işler. Cam sileceksin.
Ben bir daha onun odasını dağıtacağım bir kere.
Hadi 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 hadi. Sık sık bir sık. Bugün de şansına hava da rüzgarlı. Suyu iyicene sıkman gerekiyor canım.
Sıkıyorum herhalde.
Daha bu terası yıkayacaksın.
Oh.
Hortum nerede ya? Hortumu bulamıyorum.
Depoda.
Depoya da gidemeyeceğime göre şu anda. Neyse viledayla silersin olmadı hadi. Süpürgeyle süpür, sonra viledayla sil. Bir saatte onu sıktın ama artık.
Ya sana ne ya?
Hadi önce iç tarafını sil. Kapat bir camı, içten sil.
İç taraf. İç taraf nere, bura mı?
Evet, hayır, kapat.
Göbeği mi?
Sil, aman. Kapat orayı. Hemen şimdi bastıra bastıra güzel güzel sil. Bezi güzel tut, öyle mi bez tutulur?
Evet, böyle tutulur.
Çabuk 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 çabuk, çok sallanıyorsun.
Boyum yetmiyor.
Böyle 5 saatte bir camı silersek o. Hah, camın o kenarlarını da sileceksin daha. Bak aşağıları siliyor, üstler kalıyor. Çabuk.
Aa, boş sınırı koydum.
Hadi bakalım. Heh. Çalış köle. Devam devam devam. Daha buraları sileceksin.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya bu bez kuru kuru.
Tamam kuru olsun sil.
Sevmiyorum.
O zaman git yıka gel öyle sil.
Yıkamam. Suyu doldursun.
Çabuk hadi çabuk. Kim dolduracak?
Zeynep.
Hadi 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 tozları al. Daha buradaki camlar duruyor. Hadi. Çok mıymatısın ya.
Aldım.
Daha yer burada buralar süpürülecek, silinecek. Cookie'nin maması yere dökülmüş. Çok sallanıyorsun.
Suyu temizlesin.
Su kirlendi. Bir sürü pislik çıktı camdan.
Temizlesin de benden.
Niye sen git temizlesen, niye ben temizliyorum? Köle sensin bir kere.
Yürü sen lan.
Hadi küçük hanım orayı sil. Ondan sonra şu yastıkları çırpman lazım camdan dışarıya.
Ay.
Ya ay ay hadi ya, sanki bir iş yapıyor. Mıy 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 mıy.
Evet.
Kaç saat oldu?
Saat mi?
Evet.
Yo, yıl oldu.
Daha çok işin var. Daha bu tarafta süpürülüp silinmedi bile.
Süpürüldü.
Ne zaman?
Süpürdüm.
Rüyanda. Biraz çabuk olsana, 5 saattir aynı yeri siliyorsun. Öbür tarafları da sil. Şu altını da sil.
Bekle. Ay.
Heh, tamam aferin. O altını da sil.
Altı cam değil ki.
Cam değil ama toz oluyor yani. Çok bastırmadan hafif hafif tozunu al. Heh. Al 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 aferin. Aldın mı iyicene?
Aldım.
Tamam kalk. Şimdi onu suyun içine koy. Şey yapıyoruz. Yastık çırpıyoruz hadi. Hadi tatlım camı açıver. Kopartma, düzgün aç. Ha. Bir tane daha aç istersen, öyle yetecek mi?
Açıyorum.
Aç.
Emredersiniz.
Hadi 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 hadi. Çok şımardın. Sen artık biraz iş yapman lazım.
Asıl Zeynep adıyla.
Beni dinle. Çırpayım derken aşağı düşürme.
Yok.
Sıkı tut. Kız sıkı tut. Tamam tamam yeterli. Bak Cookie de çıktı oraya. <gasps> Cookie de çıktı oraya.
Oha!
Cookie sen oradan in aşağıya Cookie. Bak korktu sana bir şey olur diye korktu, oraya korumaya geldi seni, görüyor musun? Aferin benim oğlum, ablasını koruyor. Heh, aferin Cookie'ye.
Ah.
Aferin aferin aferin. Heh, devam devam devam. Temizliğe devam. Hala bir sürü iş var, farkındasın değil mi?
Ya it bir çık ya.
Bastır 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 bastır, pislenmiş bak her tarafı, iyicene bastır.
Ben ne yapıyorum?
Hiranur hala işin bitmedi.
Hala bana bak bak hareketlere bak.
Şu Cookie'nin yatağını al oradan yere indir.
Yere koy.
Şu şaşalları da atın şurada.
Cookie'nin su kabını şey yap, su koy.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Hayır şuraları bitir ya.
Hayır gidemezsin. Hiranur geç şuraya çabuk.
Ay ya.
Çabuk dedim. Bak Koki de sinirlendi. Koki'nin yatağını koy. Ondan sonra şurayı da bir düzenle. Şu mamayı falan al. Şunları kaldır çabuk. Hala bir sürü iş var.
Ya hadi ya köle yap.
Ya git yap, sensin köle.
Sensin köle.
Hadi.
Sensin.
Hiranur diyorum. Ver su doldursun Koki'yi çabuk. Yatağını da koy yere. Su kabını verir misin? Elinde kaldı.
Biliyorum abi ya.
E git oraya, gidemiyor musun? Koki şimdi seni ısıracak yatağını öyle yaptığın için.
Hadi koy artık, bu kadar zor olmamalı ya.
Böyle daha çok eledi. Zeynep şuna yardım et, çıldıracağım. Bir saattir burayı temizliyoruz. Ne yapıyorsun ya? Güzel koy. Çırptım ben onları dışarıda bir güzel. Ha?
Çok şükür Allah'ım, çok şükür yarabbim.
Kabına su koy, su. Ah.
Çıldıracağım.
Az koy, çok doldurma sonra kalıyor. Tamam. Heh.
Onu da sen koy bir zahmet. Ya bunu her gün.
Seni de yalıyor.
Ya oradan su bile içmiyor.
Bunu da yalıyor zaten.
Ya abi harbiden hoşuna gidiyor bu, elini falan yalatıyor ya.
Evet. Şimdi mamayı indir oradan. Masanın üstünde mamanın ne işi var? İndir çabuk. Yavaş. Şu sandalyeleri de bir düzelt. Masaları.
Düzgün zaten.
Yamuk duruyor.
<laughs>
Baksana yamuk duruyorlar.
Yaptım ya.
Şunu da biraz ayarla.
Ayarladım.
Yine yamulttu ya.
Ya daha da yamuk.
Ayarlara girdim, ayarladım.
Ah çıldıracağım.
Yamuk hala, bu tarafa çek, bu tarafa.
Şurayı da bir düzelt. Şurayı çok bozuk dağınık duruyor şaşallar.
İttirme ittirme. Ya ittirme hala duruyor.
Şaşallar çok dağınık duruyor. Şu gaz lambasını şeyin üstüne koy. Gaz lambasını masanın üstüne koy.
Bunu ne yapacağım ya?
Gaz lambasını da hep masaya koy. Ha, konuşmayı unuttum yemin ederim.
Vallahi ben de unuttum ya.
Bu masaya ne oldu?
Ne oldu?
Islak bura.
Hadi sen bana baksana bana. Az önce suyu koyarken döktün demek ki. Sil orayı yeniden. Al şu kağıdı al. Al al al. Sil o masayı.
Silmeyeceğim.
Masayı sil çabuk. Hadi.
Al.
Ya hadi sil.
Masayı sileceksin.
Sen sileceksin.
Silmeyeceğim.
Sen sileceksin.
Silmeyeceğim.
Sileceksin.
Silmeyeceğim. İstemiyorum. Silmeyeceğim. Silmeyeceğim. Oh be, rüyaymış. Korktum. Bir daha yumayım ben en iyisi.
Hiranur, ne oldu? Niye istemiyorum diyordun?
Çok kötü bir rüya. Ya rüya değil de kabus yani gördüm.
Kabus mu gördün? Ne gördün?
Bana teras temizlettiriyordunuz.
Ya gerçekte de şimdi teras temizleyecektik. <laughs> Yardım etmeyecek misin?
Hayır.
Ya gel ya, terasta şu an bir sürü iş var. Cam silinecek, yerler silinecek, süpürülecek. Bir dünya iş var. Toz alınacak.
İkiniz yapın, ben kabusumda yaptım zaten hepsini.
Gerçek mi?
Evet.
Ya Hiranur ne yapıyordu? Normalde hiçbir iş yapmadığın için merak ettim.
Her şeyi bana yaptırdınız.
Gerçek mi?
Evet.
Camda sildin mi?
Evet.
Yerde sildin mi?
Evet.
Sen süpürdün mü?
Evet. Evet.
Aferin kız. Şu ayaklarını vurup durma.
Evet.
Rüyanda bari yapmışsın yani, seni tebrik ediyorum. Neyse gittim ben. İşim çok var.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.